Evet arkadaşlar, sayı problemlerimiz devam ediyor. 25 yapraklı bir defterin sayfaları 1'den 50'ye kadar numaralandırılmıştır. Defterin ard arda gelen iki yaprağı yırtıldığında kalan sayfalarının numaraları toplamı 1161 oluyormuş. 1161. Buna göre yırtılan yapraklardaki sayfaların numaralarının en küçüğü kaçtır? Öncelikle şunu bir görmemiz gerekiyor. 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış sayfalar var. 1'den 50'ye kadar bu sayfaların numaraları toplamı 50 çarpı 51 bölü 2. Bu da 50 ile 2'yi sadeleştirirsek 25 çarpı 51'dir. Peki 51 ile 25'in çarpımı kaç? Onu hemen hesaplayalım. 2, 10, 5, 7, 2, 1. Normalde bütün numaralar tam olsa 1275 olacakmış toplamları. Ama diyor ki 1161. Demek ki 1275 ile 1161 arasındaki farkı bulursam ben yırtılan sayfaların numaraları toplamını bulmuş oluyorum. 4, 1, 1, 0. Arkadaşlar yırtılan iki yapraktaki sayfaların numaraları toplamı 114 olacakmış. Peki iki yaprak yırtıldığında kaç sayfa vardır? Ön yüz ve arka yüz olmak üzere 4 sayfa ve bunlar ardışıktır. X, X artı 1, X artı 2, X artı 3 olacak şekilde 4 sayfa numarası. Bunların toplamı 4x artı 6'dır. Bu 4x artı 6 da zaten 114'e eşittir. 4x eşittir 108 kalır. X de buradan 27 olarak bulunur. Yani en küçüğü zaten x olacağı için demek ki bu sayfa numarası 27'ymiş.